Ters Köşe'den herkese merhaba. Ben Erkut Öztürk. Bu hafta da Altan Tanrıkulu ile birlikteyiz. Altan abi merhaba.
Biliyorum beni üzecek sorularım var.
<laughs> Strese sokacak sorularım da var Altan abi. 10 maddelik gündemimize hemen göz atalım. Sergen Yalçın'la başlayalım. Sergen Yalçın'la yolların ayrılması kararı doğru kararım diye soruyor arkadaşlar.
Ya ben ilk duyunca çok üzüldüm. Bence yanlış karar diye ifade ettim. Başarısızlık kredisi olması lazım dedim. Daha sonra bir takım hafif sondajlar yaptım. Zaten takımda önemli sayıda oyuncunun bir rahatsızlığı olduğunu, yani Sergen Hoca'nın çalışma şeklinde, yöneticilerin bazılarının rahatsız olduğu ve Sergen Hoca'nın da artık motivasyonu kaybettiği ifade ediliyordu. Yani pek aşı tutmazmış onlar sonra, öyle gözüküyor. Hiç sevmem ayrılıkları ama zannederim olmak zorundaydı. Öyle anlıyorum artık. Sergen Hoca inşallah bundan sonra işine daha çok konsantre olur, daha maç seyreder, daha çok oyuncu analizi yapar. Ya hayat güzel de yani bir de bir şey vardır yani.
Hayat kısa bir de abi ya.
Hayır, insanın yeteneklerine şükrünü ödemesi diye bir şey vardır. Ben Sergen Yalçın'ı bu konuda biraz zayıf görüyorum.
Aslında
Allah'ın ona verdiği yetenekleri çok iyi kullanamıyor.
tam bir Sergen Yalçın hikayesi bu. Yani futbolculuk döneminde de üst üste kendisinin damga vurduğu iki sezonluk hani arka arkaya gelen bir başarısı yok zaten Sergen Yalçın'ın. Yani teknik direktörlükte de böyle olması birçok kişiyi şaşırtmamış olabilir ama o senin yaptığın sondaj sonrası çıkan haberler var ya. Geçen sezon Gaziantep maçı sonrasına kadar onlar çok konuşuluyordu zaten. Ha ne zaman ki Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'ı, Başakşehir, Fenerbahçe, Kasımpaşa'yı arka arkaya mağlup etti. Sonrasında bir Alanya mağlubiyeti, ardından bir Erzurum yendi herhalde. Orada başlayan seri bir anda o haberlerin üstünü örttü. İşler kötü gittiğinde tekrar onlar yuvalarından çıktı. Aslında bunların birçoğu sürpriz değildi. Ya da bilmediğimiz ya da insanların geçen sezonla konuşmadığı şeyler değildi. Ama ben şöyle düşünüyorum. Hem Beşiktaş yönetimi hem Sergen Yalçın bence başarıyı iyi yönetemedi. Yani Sergen Hoca'nın biraz daha Şampiyonlar Ligi özelinde daha fazla dersine çalışması gerekiyordu bana kalırsa. Yönetimin de daha planlı projeler, yani nasıl şu anda plan proje peşine koşuyor yönetim, onu sezon başı yapacaktın. Geçen sezonun Mart ayında, Şubat ayında yapacaktın. Çok konuştuk seninle Spor Gazetesi'nde. O yüzden başarının doğru yönetilmediği düşüncesindeyim ben iki taraf içinde.
Evet, yani 26 milyon euro kazandığım bir Avrupa şeyi 10 milyon euro da kaçırmışım minimum.
Evet. Tabii.
Ki 10 milyon euroyu almak için, gruptan çıkmak için ya da 3. olmak için en az bir 7-8 puan alman lazım. Onun da getirisi yaklaşık 9-10 milyon euro. Korkunç paralar. Sen lig şampiyonu olunca 200 milyon lira alıyorsun.
Abi bir Şampiyonlar Ligi'nde bir galibiyet 2,5 milyon euro mu?
2.3 bildiğim kadarıyla milyon euro.
TL olarak Süper Lig'deki galibiyet primi 2.8 milyon TL.
Evet. Yani 15'te bir hemen hemen.
Yani arada dağlar kadar fark var. O yüzden ben rotamı lige döndüm. Yok Şampiyonlar Ligi'ni zaten beceremiyorum durumu olmamalıydı bence. Peki geçelim ikinci konumuza. İkinci konumuzda yine Beşiktaş'la ilgili. Beşiktaş'ın yeni teknik direktörü yerli mi olmalı, yabancı mı olmalı?
Oldu zaten Beşiktaş'ın teknikleri.
Kim diyorsun?
Ben haber veriyorum yani. Şenol Hoca. Eğer Beşiktaş derbiyi kazanamazsa Şenol Hoca salı çarşamba gelir. Ama kazanırsa kazanamaz.
Derbi kazanamazsa.
Berabere kalsa da gelir.
Derbi niye çıkmıyor?
Çıkmaz yani. Niye çıksın? <laughs> 4-2 kazanılmış bir maç sonrası derbiye çıkıp da yenilirsen yenilgiyle başlamak ister mi? Hiçbir hoca.
O zaman bilmiyorum ya. Yanlış başlayan bir hikaye olur bu.
Dünkü benim gördüğüm kadarıyla bir var olan bazı yerli adaylar, Rıza Hoca,
Okan Buruk.
İlhan Palut ve Okan Buruk'un isimleri geçiyor. Bir yabancı isteyen birkaç isim var ama başkan net tavrı Şenol Hoca'yla devam ediyor. Yani Şenol Hoca'ya dönülmesi şeklinde. Şenol Hoca'nın da bir Trabzon, İstanbul bilmem ne sanki Beşiktaş'la görüşmek için İstanbul'a gelmiş gibi bir şey var. Adam zaten Kadıköy'de oturuyor. Yani Trabzon'a gittiğinde planlı bir gidişattı. Sergen Yalçın görevin başındaydı.
Bir de boynunda bir rahatsızlık olduğu söyleniyordu.
Evet.
Onun için yaylaya çıktı söyleniyordu.
Evet.
Hocanın dinlenmek için. Burada bence şöyle bir durum var Altan abi. Evet. Başkan Ahmet Nur Çebi'nin gönlünden geçen kişi onun Şenol abisi. Herhalde Şenol abi diyordur değil mi? Büyüktür Şenol Hoca Ahmet Nur Çebi'den.
Şenol Hoca birkaç yaş daha büyük olabilir ya da yaşıt olabilir.
Evet.
Evet.
Yani ama aralarında çok iyi bir ilişki, çok iyi bir sevgi bağı olduğunu biliyoruz.
Evet.
Ama Sergen Yalçın'ın olur da bir gün görevden ayrılırsa yerine de Ahmet Nur Çebi'nin her zaman için Şenol Güneş'i getirmek gibi bir isteği olduğu da camia tarafından biliniyordu.
Evet.
Sanki bunun da biraz ayyuka çıkmış olması biraz Ahmet Nur Çebi'yi tedirgin ediyor olabilir mi?
Olabilir
Sanki sırf Şenol Güneş'i getirebilmek için Sergen Hoca'ya yönetim anlamında yardımcı olunmamış olabilir mi mesela? Bugünlerin hazırlığı gelmiş olabilir mi gibisinden.
ama burada Şenol Hoca, Rıza Hoca, Pinheiro Hoca falan <laughs> hiç önemli değil kimin olacağı. Burada Beşiktaş önemli. Ve bu Beşiktaş önemli, son sözü de başkan söyleyecek. Şimdi başkanın kalbindeki şeyin, gönlündeki belli olmasına rağmen başka birinin olması sıkıntı yaratır. Benim şeyim bu. Yani başkan Şenol Hoca'yı istiyor. Olacak diye de düşünüyorum. Derbi berabere kalır veya kaybedilirse olur hafta içi. Ama eğer kazanırsa bence devre arasına kadar Önder Hoca gider. Devre arası bir değişiklik olur. Yani Önder Hoca 2'de 2 yapmış olacak. Fenerbahçe'yi deplasmanda yenmiş olacak. Aman takımın uyumunu bozmayın derler. Ki dün de Ceyhun Kazancı'nın açıklaması. Hoca arayışlarımız devam edene kadar takımı Önder Hoca yönetecek dedi. Öyle olur. Ama devre arasında mutlaka bir hoca gelir.
Acaba Önder Hoca'nın mesela Pinheiro'dan, ne bileyim Farioli'den Ya da İlhan Palut'tan eksik kalır yanı ne? <laughs> Ben olduğunu düşünmüyorum.
Ya artıları da vardır, eksileri de vardır. Tam bir Beşiktaş emekçisi.
Evet.
Yani bu zor dönemde o yüzü pırıl pırıl oyunculara da pozitif şey. O emanetini geri verir. Ondan sonra Beşiktaş'ın biraz daha güçlü bir isim tarafından yönetilmesi lazım teknik anlamda.
Bakalım, bekleyip göreceğiz. Üçüncü konumuza geçelim. Trabzonspor bu sezon ilk kez yenildi. Geçen sezondan da kalan 12 maçlık bir namağlup serisi vardı Bordo Mavililerin ve 16. haftada Antalyaspor'a mağlup oldu. Antalyaspor da ilginç. Son yıllarda seri bozan takım konumunda. Bir Fenerbahçe'nin herhalde yenilmezlik serisine son vermişti. Bir de Beşiktaş'ı Dolmabahçe'deki yenilmezlik serisine son vermişti. Trabzonspor'a da yine aynı acıyı tattırdı.
Tabii ilk Pereira döneminde de Fenerbahçe şampiyonlukta bayağı iddialıyken aldığı bir Antalya yenilgisi var. Ya Trabzonspor düşüşe geçer mi? Trabzonspor'un çok güçlü kadrosu yok. İyi bir kadrosu var. Çok güçlü değil. Trabzonspor kazandığı maçlarda da bir ikisi hariç çok çok iyi futbol oynamadı. Ama kazanabiliyor çünkü önce gol yemiyor. Yani Abdullah Avcı Beşiktaş'ta neden şey olmadı? Önce gol yememeyi düşündü. Fener'e de gelse eleştireceklerdi. Trabzon'da öyle bir şey başlayamadı. Yani ne kadar sıkıcı futbol oynuyorsun defans falan diye. Çünkü her şey hep iyi gitti. Bütün kır.
Peki Nwakaeme'siz Trabzonspor'u sorarsam sana.
Çok etkin bir oyuncu. Yani çok etkin bir oyuncu. Ama duyduğum kadarıyla çok uzak bir ihtimal değil. Ancak bu hafta belki dinlendirilip önümüzdeki hafta dönecek. Aldıkları Kouassi devre arasından itibaren oynayacak. Çok konuşuruz. Erkut, çok fazla Kouassi konuşuruz.
Peki abi sen oraları da takip ediyorsun. Afrika Kupası'na gitme durumu var mı Kouassi'nin?
Evet. Var. Var.
Ocağın ortasında öyle bir durum da var.
Çünkü Gervinho ilk sakat olmasaydı da gideceğini düşünmüyorum.
Evet.
Kouassi giderdi. Aynı yerde oynuyorlar. Sol forvet oynuyorlar. Oynamama durumu var. En azından grup maçları yaklaşık olarak 2 hafta sürüyor. O 2 haftada olmaz.
Bu arada Edgariye ve Canin için de sanıyorum benzer bir tehlike var.
Evet. Evet. Aynen. Eğer alınırlarsa, çağırırlarsa o kadroyu.
Evet.
Ama bütün Avrupa kulüpleri ayağa kalktı artık. Yeter diyorlar yani. Bu turnuvayı burada oynatmaktan vazgeçiyor. Özellikle İngilizler. Salah falan gidecek yani. Sıkıntı oluyor onlar için. Mane, Salah çok önemli oyuncular.
Yani ben sezon başından beri, daha doğrusu Trabzonspor
Guardiola'nın en sevdiği kupaymış.
Afrika Kupası <laughs> tabii sahne yok.
Afrika.
<laughs> Salah yok, normal. Ben hep şunu iddia ediyordum. Evet, bir gün belki tökezleyebilir Trabzonspor ama bu kötü sonuçlar seriye dönüşmez diye bir öngörüm vardı benim. Şimdi önümde bir Hatay maçı var. Sonrasında yine ilerleyen haftalarda bir Başakşehir karşılaşması var. Başakşehir'in de çok zor bir fikstürü var. İlginç haftalar bizi bekliyor açıkçası ama ben bir en az 3 maçlık bir seri yakalayacağını kötü anlamda düşünmüyorum Trabzonspor'un.
Ben 3 maçtan ikisinden puan kaybı bekliyorum. Yani iki tanesinden puan kaybı olur ama diğerleri de kazanamadığı için bir sıkıntı olmaz.
Aynen öyle.
Çok kredisi var. <laughs> Yani Trabzon'un bu sene şampiyonluğu vermesi için devre arasından sonra çok kötü gitmesi, diğerlerinde inanılmaz çıkışa geçmesi lazım. Tekrar Fenerbahçe Galatasaray Avrupa Kupası oynayacak. Dünya Kupası elemelerine playoff oynayacağımız birçok oyuncu gidecek. Yani Trabzon daha önde duruyor şu an.
Evet, katılıyorum sana. Ve Fenerbahçe bir kötü derken bu hafta kötü tarafını, yani olumsuz sonucunu konuşacağız. Artık Vitor Pereira'nın varlığı iyiden iyiye tartışılmaya başlandı. Burada Portekizli teknik adamın bir kararı olabilir mi ayrılık gibi ya da yönetim bu yönde bir karar verebilir mi bilmiyorum ama sana şunu sorayım. Dün hem Tümer Metin hem de Erman Özgür'le konuştuğumuz konu. Acaba Sayın Ali Koç'un 4. sezon olmasaydı, bu kadar çok teknik direktör değiştirmeseydi böyle bir tabloda bu kadar sabredebilir miydi Vitor Pereira'ya diye biz aramızda biraz konuştuk. Senin de görüşünü merak ediyorum burada Altan abi.
Peki tam ters soruyorum size.
Buyurun.
Üçünüze birden senin şahsında.
Tamam.
Orta noktaya soruyorum. Bütün bunları yaşadıktan sonra futbol kamuoyu ve Fenerbahçe kulübü acaba Cocu kalsaydı ne olur?
Ben kalmasından yana olurdum.
Ya kalabilir yani ikinci sezona başlasaydı. 7. bitirdi Fenerbahçe. Cocu'yla 4. olduğunu düşün. Büyük başarısızlık diyecekti ama o gitti 7. oldu. Yani Ersun Yanal'la falan bitirdi. Sonra bir 6. oldu. Ondan sonra 3. oldu. Şimdi Pereira'yla devam ediyorsun. Ya Pereira'nın gitmesi önemli de Pereira da gitsin. Fark etmez. Kim gelecek? Yine orta noktada Fenerbahçe başarısız olunca Rıdvan abi, Serdar Ali, bir Mehmet fazla bu işlere girme. Herkes gene Fenerbahçe'nin teknik direktörünün değişmesi gerektiğini konuşacak. Bence sorun.
İşte bu Türkiye'nin gerçeği zaten.
Evet.
Türkiye'nin gerçeği ama mesela burada
Niye Fenerbahçe teknik direktörü değişmesi mi Türkiye'nin gerçeği?
hayır konuşulması, değişmesi değil.
Fatih Terim mi bu ülkenin gerçeği?
Konuşulması. Yoksa oradaki görüşünü çok iyi biliyorsun.
Ya Şubat'ta, Mart'ta Fatih Terim elense Avrupa Ligi'nden. Aynı Konferans Ligi'nden de aynı turda Fenerbahçe elense. 10 puan da Fenerbahçe önde olsa Pereira. Fatih Terim gönderecek mi?
Eğer ki Avrupa Ligi'nde gruptan çıkamasaydı Fatih Hoca, şu anda aynı gündemi ben Galatasaray üzerinde döneceğini düşünüyorum.
Ben Fatih Terim'in görevine son verebilecek Ünal Aysal falan olurdu. Öyle bir teknik yapı, yönetim yapı.
Ya son vermez, istifa eder abi.
Niye istifa etsin ki?
Ya belki de istifa ederdi, bilemiyoruz ki.
3 yıl dedi. Ben 3 yıllığına yapıyorum.
Ya ben yapamıyorum. Nasıl ki Sergen Hoca istifa etti?
Ya öyle bir şey der mi ya? Yani sen de.
Sergen Hoca nasıl istifa etti abi?
Hocayı tanımıyor musun? Nasıl?
Sergen Yalçın nasıl istifa etti?
Ya Sergen Yalçın'la Fatih Hoca adam saat 24 saat rüya görürken Galatasaray'ı yapıyor kafasında.
Galatasaray'la yaşıyor. Sarı nefes alıyor, kırmızı veriyor. Oksijen, karbondioksit değil yani. Böyle bir adamdan bahsediyoruz.
Peki bu teoride Fenerbahçe'nin ne sonuçlar alınırsa alınsın, derbide kaybetse, sonraki 3 maçı da kaybetse, bu sezonda örnek veriyorum 9. sırada bitirse de Vitor Pereira mı devam etmesi lazım? Burada biraz süre istiyorum kurgucu arkadaşımdan.
Ya bir Fenerbahçe taraftar bana şey yapmış. Abi sen Koku'yu destekledin. Sonra Ersun Yanal'ı, sonra Erol Bulut'u, sonra Emre Belözoğlu'nu, şimdi Vitor. Hiçbirinden bir şey olmadı. Sen kendinde hata görmüyor musun? İyi dedim, ben Fatih Terim'i mi destekleyeyim? Fenerbahçe yapısında. Bak Fatih Terim Fenerbahçe'yi çalıştırsa onu desteklerim. Anlatabiliyor muyum? Ben Sergen Hoca'yı da destekledim biliyorsun.
Hı hı.
Stefan Kuntz'u da, Abdullah Avcı'nın da kalması gerekiyor. Ben bir toplu bir, çok zor ama ben bir istikrar olsun istiyorum.
Ve bunun genele yayılacağını düşünüyorsun.
Evet, çünkü Fenerbahçe lokomotif olduğu için. Bak Fenerbahçe teknik direktör göndermiş. Hop İskenderunspor gönderiyor. Hop Nizip Spor gönderiyor. Çünkü lokomotifin yaptığı şey aşağı Türk futboluna istikrarsızlık yayıyor. Fenerbahçe'nin yaptığı en başarılı iş teknik direktör göndermek. Sürekli olarak. Başka hiçbir şey yaptığı yok. Ya bir düşün ya. Sürekli kupa alamıyorsun. Hiçbir başarın yok ligde ve teknik direktör değişti. O zaman değiştirme. Tersini yap, belki alırsın.
Peki.
Obradoviç ilk senesinde başarısızdı. Avrupa'da da başarısızdı yani. Hiç başarısı yoktu Avrupa'da.
Peki. Buradaki işte denk gelen eşleşme Ali Koç'un 4. sezona denk gelmesi belki de. Bu kadar hani bu tarafı sıkıştıran konu. Fenerbahçe'nin rakibi Slavia Prag. Arkadaşlarımız soruyor konferans liginde nereye kadar gidebilir? Şöyle bir giriş yapayım sana. Vitor Pereira'nın bizim, daha doğrusu bizim demedi, kulübün önceliği lig açıklamasını bir konferans ligi maçından sonra sarf etmesini ben pek bir futbol sever olarak, bir Türk futbol sever olarak kabullenmiyorum açıkçası. Evet, öncelik kulübün önceliği lig olabilir. Orada bir mesaj da var bana kalırsa. Yani böyle bir hedef kondu. Ben buraya gideceğim ya da bu yolda ilerleyeceğim der gibi sanki. Bu böyle olsa dahi bence bunu dillendirmemek lazımdı. Yani yarın bir gün nereye gideceğim belli olmaz bana kalırsa.
Ya Pereira'yı al Kalamış'ta bir yere götür. Topla birazcık medyadan insanları. Pereira'yla bir konuş, balık ye. Otur, hiçbir yönetici olmasın.
Ben varım.
Yani bir tercüman. Ya bunu al Stefan Kuntz, Hamit'in ve Kadir'in yaptığı sizde.
Evet.
Adamın değişik yönlerini gör.
Aynen.
Enerji aldınız. Ona göre bütün Türkiye'deki medya, gazetesi, televizyonu her yerde bir konuşuldu. Kuntz'un farklı yüzleri anlatıldı. Gördük. Vitor Pereira'nın insan ilişkileri çok zayıf arkadaş. Çok zayıf.
Yani medyaya yaklaşımında sen bir maç kazanmışsın, lidersin, lig liderisin, Olympiakos maçı basın toplantısına çıkıp Rıdvan Dilmen'e, Gürcan Bilgiç'e, Serdar Ali'ye laf çakıyorsun. Ben futbolu biliyorum, bilmiyorum da onlar biliyor Rüştü. Ne konuşuyorsun ya? <laughs> Yani teknik direktör olarak bunlarla senin şey yapmaman lazım. Bırak, onların işi de o. Eleştirecekler, söyleyecekler, gitsin bu da diyecekler. Onlar işi o. Sen kendi işine bak arkadaş, sahaya bak. Niye onlarla şey? Yani hep sürekli ego problemi. Van Persie'yle, işte Mesut'la, İrfan'la. Ben İrfan'ı çıkarttım işte, ben tek burayı. Tamam da birazcık da konuşmalar sakin olsun, sevecen olsun. Lucescu'yu tanıdım ben. 5 yıl şey biliyordu. Satranç biliyordu adam. Deli gibi.
Tabii.
İnsan ilişkileri de çok iyiydi. Yani insan ilişkisi çok önemlidir ya. Daum. İnanılmaz. Zico. Mutlaka sürekli bizde maç yapardı. Muhabirleri toplardı, maç yapardı. Daum. Daum'un yaptıkları çok ilginçti gazetecilere karşı, muhabirlere karşı, yazarlara karşı. Sevdiriyordu kendisini. Pereira sevdirmiyordu.
Yani bu senin demek istediğin şu mu tam olarak? Böyle mi algılansın? Bir kendi lobisini mi oluştursun? Yoksa kendisini ifade edebilsin durumunda mısın?
Kendisini ifade edebilsin.
Hı.
Lobi oluşturmak demeyelim.
Hı hı.
Ama bunu bizim arkadaşımız Orkun Yazgan daha iyi bilir.
Hı hı.
Aykut Hoca da biraz kapalı bir insandır bazı şeylerde. Ben işin bu yönlerini daha çok mesleğimle icra ederim. Orkun başta olmak üzere Fenerbahçe yönetimi ve Aykut Hoca'yı bazı sevenlerle bu dediğim toplantılar birkaç defa yapıldı. Yemekler yendi. Aykut Hoca kendini daha ifade etti. İşte dediğim hemen hemen tüm gazetecilerle, zaten Rıdvan abinin gelmesine gerek yok. Çok iyi arkadaştır. Diğer gazeteciler sordu, şunu yaptı. Hatta sert sorular sordular. Her şey kapalıydı. Ama en azından tanındı ve Fenerbahçe daha başarılı oldu onların.
İletişim önemli.
Evet evet.
Gerçekten çok önemli. Yani ne iş yapıyorsanız yapın, her türlü ilişkide iletişim çok çok önemli.
Ha.
Galatasaray'la devam edelim. Galatasaray'ın Avrupa ile lig arasında bir performans farkı var Altan abi. Bu düşüklüğün ya da bu düşüşün sebebi nasıl açıklanır diye sormuş arkadaşlar. Müsaadenle ben bir giriş yapmak isterim. Evet, bir performans farkı var ama bu tamamen oyun anlamında bir fark. Yani hem Galatasaray'ın Avrupa Ligi'ndeki rakiplerinin gücü hem de Süper Lig'deki rakiplerin gücü arasındaki fark, hem de Fatih Hoca'nın bu arenada büründüğü taktik anlayış ve doğru kadroyu, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, kadronun doğru oyununu sahaya yansıtma.
Ne dedin? Zonguldak'lı mı? 3 tane kendi kalesine gol attı rakipler abi.
O da var, doğru.
Burada kalecinin şey sakatlan çarpış.
Ya en azından şu tarafından bakıyorum abicim. Gol yemiyor yani.
Evet.
Heh. Şimdi bana kalırsa, ya ben bunu söylüyorum. Olmaz Süper Lig'de Berkan Taylan orta sahası olmaz. Gustavo Crespo orta sahası olmaz. Josep Mehmet Topal olmaz. Bana göre olmaz. Mahmut Tolga Ciğerci orta sahası olmaz.
Gustavo'suz orta saha olur mu? Aa, Gustavo ya.
Gustavo Crespo diyorum abi.
Aa, Gustavo. Aa.
Bak Gustavo Sosa'ya yine varım ama olmaz. Yani Süper Lig'de Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor olmaz.
Ben orada Colman'ı, Selçuk'u görmek isterim. Ne bileyim ben işte Emre Belözoğlu'nun yanında,
Onlar eskide kaldı biraz. Yenileri var.
yani Emre Belözoğlu'nun yanındaki İrfan Can'ı görmek isterim. Anlatabiliyor muyum abi? Hani Josef Atiba başka bir model ama işte Oğuzhan Sosa'yı görmek isterim. Ya da Atiba Sosa gibi. Yani bu tür
Oğuzhan Sosa görüşüyorlardır İstanbul'da. Bol bol.
bence görüşsünler zaten canım. Bir sıkıntı yok.
Belli zaten performanslarından çok görüştük. Yani ya birazcık Adem'le hiç falan böyle arkadaş grubudurlar. Çok güzel eğleniyorlardı. Ya bir şeye bak ya. Ya futbolcu dediğin bu üst kalitedekiler İstanbul'da çalışmadıkları için çoğu.
Hı hı.
Ya Faysal Faş, ne biçim adam, Thiam, beğenemedim. Ya bu adamlar İstanbul'a geldiği zaman düşüyorlar. Ya bunu artık görmek lazım. Biz çalışmıyoruz abi. Teknik direktörler de bir yere kadar. Oyuncular çalışmıyor. Yabancılar da çalışmıyor. Yani bu başka bir şey. O Galatasaray'da Fatih Hoca'nın yarattığı enerji başka bir şey. Ama şöyle söyleyeyim. Bak Sivas maçı özelinde söylüyorum. 3 tane şey önemli. Bir, VAR kararı penaltı olabilirdi. Bence penaltıları verilebilirdi.
Hı hı.
İki, o çarpışma çok talihsiz bir çarpışma. Futbolda işte o 43 metreden gol attığı gibi Figueiredo'nun Fenerbahçe. O çarpışma da çok talihsiz. Orada gol yiyorsun.
Pozisyon yok ama abi ya.
3, neden Roma'dan İstanbul'a dönüyorsun? Bir daha ondan sonra Sivas'a. Direkt Sivas'a git. Özel uçakla. Senin imkanın var. Bunu yap. Bu önemli. Bir de ligi kaybettin diyelim Fatih Hoca ile. Zaten 3 sene kimse kazanamasa 22'ye 19 galiba değil mi şey? Fenerbahçe 3 yıl üst üste olsa ancak Galatasaray'ı yakalayacak. Ya UEFA Avrupa Ligi'ni 18 Mayıs'ta alırsa bir daha. Fatih Hoca oraya şimdi konsantre. Öbürküler çok yaptı.
İyi de yine burada bir hafif süre istiyorum. Şöyle kapatayım konuyu. Neymiş? 0-0 iyi oynuyor Galatasaray. İyi kapanıyor. Geldin Dortmund'da eşleşti son 16 turunda.
Aman
Geldi Haaland attı 10. dakikada. Nasıl çevireceksin abi? Sen gol atamıyorsun ki. Gol atamıyorsun. Sürekli bekleyerek, golü yemeyerek, ilk golü sen atarak Avrupa'da ilerleyen şansın yaver giderse ilerlersin. Ama burada da bir oyunun ve oyuncu yapısının değişmesi lazım bana göre. Devam edelim 7. konuyla. Farioli ile Karagümrük'ün yolları ayrıldı. İstanbul ekibinin İtalyan çalıştırıcıyla yola devam etmeme kararı yanlış mı diye soruyor arkadaşlar.
ya son iki maçta öne geçtiği maçları ikinci yarı yediği birinde 3 öbüründen 4 gol yedi.
Sen de çok seversin Farioli'yi.
Hiç direnemedi. Adının sürekli başka takımlarda anılması bence konsantrasyonu bozdu ve Süleyman Hurma da bu işlerin içinden gelen bir insan olarak görev değişikliğine gitti. Ama şunu söylemek istiyorum. Ya bir insanın PR'ını yaparsın da yani abartmamak lazım. Yani 32 yaşında kaleci antrenörlüğü yapmış. İlk Çağdaş Atan'ın yanında başlıyor bazı şeylere. Yani kaleci antrenörü sonuçta. Aa, diyeceksin ki abi olmaz mı? Mourinho da futboldan gelmedi. Nereye? Olabilirse ama olsun da öyle gelsin Fener'e Beşiktaş'a. Karagümrük'ü niye çalıştırdı demem.
Hı hı.
Karagümrük'ü çalıştırabilir yani. Braga'yı çalıştırırsın, adam tak diye Porto'nun başına getirmezler. Anlatabiliyor muyum? Villas Boas'ın yardımcısı olursun, ondan sonra gelirsin. Farioli ne yapmış? Yani bir şeyler yapsın sonra Fener Beşiktaş'a deriz ki bak adam çıkışta. En çok yaptığı şey pro lisans kursunda konuştu milli maç arasında. Çarpıcı bana o geldi. Türkiye Kupası'nı mı aldı? Yok. Alan Hoca da Ersun Yanal final oynattı Antalyaspor'u. Mesela Nuri Şahin'le Farioli arasında uzay kadar fark var abi. Real Madrid, Liverpool, Dortmund oynamış. O Nuri Şahin'i alacaksan. İyi kötü bir insana yatırım yapıyorsan insanın potansiyeline, kariyerine, bilgisine, becerisine bakarsın. Farioli kaleci. O da nerede oynamış bilmiyorum onu.
Ya buradaki evet senin dediğin parametreler önemli parametreler ama tamamen bunlar da yok diye bir teknik direktörünün kariyerinin olmayacağı anlamına da gelmez bana göre. O PR çalışması da birkaç arkadaşın herhalde böyle bir durumu var ama herkese de mal edilmemesi lazım bana kalırsa. Karagümrük'te önemli sekansları yok mudur Farioli'nin? Bence vardır. Böyle bazı o taktiksel incelemelerde, geometrilerde kendi kalesinden oyun kurmakta vesaire bunu takımına ilk anlardan itibaren adapte etmesi bence önemli bir teknik direktörlük başarısı ama bunun devamının gelmemiş olması da önemli bir referans sonraki adımları için diyeyim ben. Ama ben önünün kapalı olduğunu düşünmüyorum Farioli'nin abi. Yani en azından İtalya'da bir başaltı takımına kadar yükselebileceği düşüncesindeyim.
Bakalım.
İlerleyen yıllarda 5 yıl belki 6 yıl içinde. UEFA'da bir kura fiyaskosu oldu. Sen de bayağı bir <laughs> canlı yayında takip ettin abi durumu. Şampiyonlar Ligi kurasının tekrar edilmesi UEFA tarihinin en büyük fiyaskolarından biri midir? Ne fiyaskolar var da.
Çok bir tabii kura çekimi olarak benim tarih boyunca gördüğüm en büyük fiyasko.
Tabii.
Bir de 2014 Dünya Kupası'nda görmüştüm.
Kura çekimi olarak öyle.
Fiyasko haline gelmedi ama kurayı çekiyorlardı. Şurada açıyorlar, buraya koyuyorlardı. Hiç unutmuyorum. Kura'nın çekilirken ya oradan bir şey alırsın değiştirirsin yani.
Evet.
Hiç görmüyorduk nerede çekildi, ne oluyor falan diyemedik. Bir baktık Brezilya garip bir gruba geldi. Orada acayip Hollanda ölüm grubuna geldi. İspanya galiba Hollanda. 2012 finalistini aynı gruba koydular falan. Ne olduğunu anlamadık. Burada tabii bir karışıklık oldu. Ya yanan Real Madrid oldu ya. Öyle bir saçma şey mi olur? Yani ilk kura çekiliyor Benfica. Koyuyorsun Benfica ismi. İkinci kurayı çekiyorsun. Real Madrid, Benfica Real Madrid eşleşmiş. Üçüncü kura ve Villarreal. Dördüncü kura şok Manchester United. Ama iki de hata oluyor. İlkini değiştiriyorsun abi.
Evet.
Bütün İspanya bununla <clears throat> çalkalanıyor. Adam Real Madrid Benfica iken şimdi Paris Saint Germain Real Madrid oldu. Böyle bir saçmalık mı olur?
Ya geçmişte de eledi be abi. Hatta ben anlatmıştım maçını. 2017-18 sezon olabilir ya da bir önceki sezon. Ronaldo Real Madrid'deydi. Neymar Paris Saint Germain'de oynuyordu. Ya mahvetti yani Santiago Bernabéu'da nefes aldırmadı Paris Saint Germain'e. Ha tabii bu sezon farklı olabilir ama Haklıdır kendine göre de. Ama ben Benfica ile eşleştim, bu turu geçeceğimin garantisi de yok açıkçası. Biraz burada kaderine razı olacaksın.
Tamam da kura başka bir şey. Ne oldu anlamadım. O Marchetti zaten evimizin kura çekimcisi gibi hep orada. Sürekli o. <laughs> Bize Arsenal, Shakhtar, Monaco. Arsenal, Shakhtar, Monaco. Ön elemelerde hep aynı şeyden çekiyordu.
Ben Marchetti'yi seviyorum ama ya. İngilizcesi anlaşılır ya. Kolay anlayabiliyorum onu.
Infantino'yu da sevenler vardı. FIFA başkanı o. Ya büyük paranın döndüğü yerde ilginçlikler oluyor.
Tabii ki olur. Devler Ligi'nde son 16 eşleşmelerini konuşalım. Şampiyonlar Ligi'nde en dikkat çekici eşleşme hangisi diye soruyor arkadaşlar.
İşte senin anlattığın maç. Ben hiç hayatımda Paris Saint-Germain Real Madrid maçı seyretmedim. Eşleşme olarak. Bence Paris favori. Benzema yetmez orada. Yani ben Paris Saint-Germain'i favori görüyorum. Messi çok iyi oynar.
Takım oyunu kimde? Takım oyunu kimde abi?
Bu sene şey iyi. Lig.
Ben Real'in takım oyununu beğeniyorum bu arada.
Fena değil. Fena değil yani. Fena değil değil.
Peki derbideki galibiyet en azından bir referans olabilir mi sana?
Ama Paris Saint-Germain benim favorim.
Gerçi evet farklı tarzda rakipler ama
Atletico'yu yenmez. Evet, olabilir tabii ki. Ama Ancelotti çok kurt bir teknik adam. Ama onun karşılığında çok yıldızlar var. Yani Mbappe formda bir Mbappe'yi durdurmaya konsantre olduğun anda Messi alır, maçı bitirir. Eğer kız kardeşinin doğum günü denk gelmezse Neymar da oynar.
Zaten o aylar geliyor onun. <laughs> Onun doğum günü ayları geliyor.
O Şubat mıydı, Mart mıydı bilmiyorum.
Evet, evet.
Neymar da oynar. Sıkıntılı takım. Yani Di Maria geliyor. Orta sahada Wijnaldum var. Sergio Ramos sakatlığı düzeldi. İki tane kaleci Navas, Donnarumma. Değişik kanatları iyi. Yani sıkıntılı bir takım Paris Saint-Germain.
Yani evet, etkileyici bir eşleşme. Ama ben uzun süredir hatırlamıyorum Inter Liverpool gibi bir eşleşme. Hani birbirinden çok farklı tarzda iki takımın eşleşmesi de biraz beni heyecanlandırıyor.
Evet aynen. Yani değişik takımlar. Yani bakıldığı zaman şu anda Bayern Münih, Manchester City, Chelsea, Paris Saint-Germain, daha sonra da Real Madrid, Manchester United geliyorlar. Yani tabii ki Liverpool'da var. Yani bu 4-5 takım biraz daha önde duruyor. Real Madrid biraz daha Manchester United'la yıldızda iyi oyuncularına karşı biraz daha altta duruyor.
Evet. Sporting City ile eşleşti değil mi?
Evet.
Beşiktaş hasbelkader ikinci olsa <laughs> City'ye gidecek belki. Hasbelkader üçüncü olsa.
Yo değiştirirdik.
<laughs> Üçüncü olsa Napoli'ye gidecek yani.
Marchetti'yi tanıyorum. Başka bir kura çekerdik. Manchester City'yi değiştirirdik biz kurayı. <laughs> İkincide.
Peki F1'le devam edelim. Yani benim 40 yaşındayım. Kendimi bildim bileli
Çok zengin.
Genç olduğum için mi diyorsun abi?
40 yaşında olmak çok güzel bir yaş.
Güzel. Keşke biraz daha az olsaydım diyorum ben ama çok şükür diyelim. Yani kendimi bildim bileli spor organizasyonları takip ederim. Futboldan Formula 1'e, tenisten NBA'ye vesaire. Hayatımda beni en etkileyen organizasyon oldu bu. En etkileyen müsabaka, yarış ne derseniz adına. O gün boyunca etkisinden kurtulamadım gerçekten. Heyecanla bekledim. İzlerken hani zıplıyordum neredeyse. O aksiyonlarda işte ilk virajda, sonrasında Perez'in savunmasında, Red Bull takımının pit kararlarında, Mercedes'in oraya girmemesinde, o son güvenlik aracının çıkmasında, son turda Verstappen'le Hamilton'ı baş başa bırakmalarında vesaire gerçekten de muazzam bir yarıştı. Uzun yıllar unutmayacağım bir yarış. Muazzam bir sezon. Çok güzel bir yarışla sona erdi. Hamilton'ın hakkı yendi mi yenmedi mi oraları çok fazla konuşmak istemiyorum ama sendeki izleri nedir onu merak ediyorum.
Ya benim çok aşırı tutkun olduğum bir spor dalı değil. Çok da sevmem hızlı şeyleri. Ya motosiklet, <laughs> araba gibi şeyleri sevmem. Daha ben güvenli bir <laughs> insanımdır.
Aha.
Yani uçak bile bana motosikletten ve bu hızlı arabalardan daha güvenli gelir. Ama şöyle bir şeye bakmak lazım. Ya biraz abartıyoruz. Çok büyük paralar değil mi? Bir pilota 50-60 milyon euro yıllık veriyorlar. Korkunç, yazık dünyanın ya. 50-60 milyon euro ne oluyor ya? O ne kadar para dönüyor?
Ama muazzam bir pazarlama var abi orada. Yani markalar birbiriyle yarışıyor.
Tamam da yani.
Teknoloji yarışıyor.
Tamam yarışabilir de yani tamam kabul ediyorum da paralar çok büyük. O büyük paraların olduğu yerde çok da fair olmaz.
Hmm. Yani mesela o kazada bir sıkıntı var mı diyorsun?
O kazayı yapan niye yaptı? Yani şimdi hiç yapmadı, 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 son şeyde turda yaptı. Niye yaptı?
Bu arada Schumacher'in oğlu da işin içinde hani belki de.
İngilizler soruyor bu soruları. Hırsızlık var demişler yani. İngiliz gazeteleri manşet atmış.
Ben ama yine de Mercedes takımının hata yaptığı düşüncesindeyim.
Olabilir ya.
Evet, bugün bayağı bir süre yetmedi bize Altan abi ama çok keyifliydi her zaman olduğu gibi.
Evet evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Derbi sonrası görüşürüz.
Peki, görüşürüz.